kadar e, oraya para gönderirsiniz. Aynı şeyi bir daha söyledim.
Aynı şeyi söyledin, evet.
E, <laughs> o kadar yardım yapmış oluyorsunuz. Bu kardeşimizin de bu çocuğumuzun da yaşaması için bir umuda
Ah!
Evet, aldık.
sebebiyet vermiş oluyorsunuz.
Tabii ki.
Hoş
Hoş
Ecem de gelmiş oluyor.
geldin.
geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ecem'cim hoş geldin canım. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız? Hepiniz.
Balonları uçurmaya çalışıyoruz Ecem'cim.
Uçmasınlar. Hemen gelsin balonlar.
Hadi lütfen hemen.
Önder Müdürüm çok teşekkürler bu arada iki balon için.
Çok sağ olun.
Evet. Ee, lütfen balon alalım. Asrınefe'ye nefes alalım bu balonlarla. Balonlarımız sembolik. Tekrar hatırlatalım. Yayını sağ altta ok işaretinden destek vereceğine inandığınız kişilerle paylaşırsanız çok seviniriz. Ve lütfen alamadığımız balonları buraya yazmayalım. Çok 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 rica ediyoruz bu konuda. Yayını paylaşırsanız da bizim için çok kıymetli.
Ee, Ecem'cim takipçilerinden bir balon rica eder misin?
Evet, evet, ne olur.
Şu güzel sesinden bir duyalım onları lütfen.
Güzel sesimden.
Evet.
Takipçilerime inanıyorum. Artıyor sanki sayı. Artıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Çok mutlu oluyorum. Hepinizden destek
Evet.
Ama evet.
bekliyoruz arkadaşlar.
Balonları alalım arkadaşlar. Uçuralım balonları.
Evet, uçuralım.
Ya bizim yayında bir şey mi oluyormuş? Yankı sorunu oluyormuş ama bizde başka açık telefon yok şu an sesi.
Nimet Hanım'ın Bülent Yıldız adına artı dört balon geldi.
Nimet Hanım çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle mi yapıyorlar bu arada? Şimdi balon alıyorlar ve aldığı balonu yorum olarak mı yazıyor aşağıya?
Evet.
Evet,
Evet.
Yani ben şu kadar aldım diyor.
evet, evet. Adetini yazıyorlar.
Ee, alıyorlar.
Biz de topluyoruz.
Sayıyoruz.
Ee, bizim hesap numaramıza gönderiyorlar. Ve buradan da adetini yazıyorlar.
Anladım.
Biz de onları okuyoruz.
Arkadaşlar hadi yapın bir güzellik be. Hadi be.
Ayşegül değil mi o?
Bir balon elli T L.
Ayşegül mü oradaki? Evet. Ayşegül değil mi?
Evet.
Tamam.
Ecem için geldim diyenler, Ecem için balon da uçurabilir.
Hadi. Evet.
Bekliyorum. Her şeyi okuyorum burada.
Ecem'i mutlu etmek için hadi bakalım aşağıdaki I B A N'a.
Gerçekten çok mutlu olurum.
On balon, on balon.
Evet arkadaşlar, Ecem'i mutlu etmek isteyenler uçuralım balonları. Lütfen. Safa Bey'in taklit yapmasını istiyorsanız
<laughs>
Evet, elli balona taklit yapıyorum arkadaşlar.
Güzel, güzel.
elli balona taklit var.
elli balona taklit.
E, hatta yüz balona Ecem e, Serenay taklidi yapar.
Candan.
Oo.
Yaparım.
Arkadaşlar daha biz ne yapalım ama lütfen yani uçuralım şu balonları artık.
Candan Gönlü iki balon gönderiyorum Asrınefe demiş.
Ee, laf olmasın
Teşekkür
Çok sağ olun.
Safa Beyciğim.
ederiz Candan Hanım. Çok teşekkürler.
Yüzde yüz demiştiniz ama bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
O zaman alalım yüz balon.
Hadi bakalım.
Candanoğlu çok teşekkürler.
Evet. Balon okumak istiyoruz biz şu anda arkadaşlar. Lütfen. Asrınefe için balon uçuralım.
Evet arkadaşlar, e, yayını bu arada sağ altta ok var.
Gülhan bir balon.
E,
Selencim hoş geldin.
Çok sağ olun.
bu arkadaş bize yardımcı olur, balon uçurur diyebileceğiniz herkese yönlendirebilirsiniz yayını.
Evet.
E, Safa'nın güzel yüzünü ve Ecem'in muhteşem taklitleri için e, tam tersi değil mi?
Tam tersi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Öyle de olur.
Balon okumak istiyoruz.
Evet.
Balon emojisi değil, balonları rakamla.
Evet hadi balonlar gelsin.
Asrınefe'nin desteklerinize çok ihtiyacı var arkadaşlar. on dokuz Mayıs hedefimiz.
Asima.
on dokuz Mayıs Asrınefe ilacını uçurmak istiyoruz.
Hadi İnşallah. İnşallah.
İnşallah o ilaca kavuşacak. Biz de buna e, bir nebze de olsun katkı vermenin mutluluğuyla
İnşallah.
Evet.
e, şey olacağız yani.
Aynen öyle. Evet.
Mutlu olacağız, bunun mutluluğuyla yaşayacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah
İnşallah.
Arkadaşlar emoji yapmayalım.
kardeşimiz sağlığına kavuşacak.
Evet, emoji yapmayalım
Emoji yapmayalım
Yani emoji
arkadaşlar.
arkadaşlar.
yok işte, boş boş muhabbet de yapmayalım.
Balon sayısı görmek istiyorum.
Balon hele balon hiç atmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir daha söyleyeyim, yeni gelenler için bir daha anlatmak gerekirse balon sembolik bir şey.
Heh.
Balon dediğimiz şey elli lira aslında. elli lira gönderin, bir balon etmiş oluyor. Yani elli lira attı teşekkürler yerine diyoruz ki bir tane balon gönderdi.
Hı hı.
Bunun için aslında bu yani.
Balon emojisi gönderince aklımız karışıyor. O balonları aldınız mı yoksa sadece emoji mi gönderiyorsunuz anlamıyoruz. O yüzden balon emojisi göndermeyin lütfen arkadaşlar.
iki bin dört yüz otuz iki olmuşuz. Biraz yavaşladık gibi ama olsun. Teşekkür ediyoruz balon e, gönderen herkeslere. Alttaki I B A N'a lütfen e, gönderin ve kaç balon aldığınızı yazın arkadaşlar. Rica edeceğiz.
Mersin'den çok güzel balonlar geldi ya.
on balon geldi.
Zonguldak'tan yok mu yani?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Aa
Teşekkür
Çok sağ
süper.
ederiz.
olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Antalya'dan herhalde.
Gönderdiniz diye düşünüyorum.
Çok
on
Çok
sağ olun.
balon.
Selamlar.
teşekkür ederiz.
E, Ayşegül çağrını bir daha yap istersen.
Süper abi, işte budur ya.
Tam duyulmadı.
Mersin, Mersin'den çok güzel balon sayıları geldi. Yani Zonguldak'tan, Ordu'dan, Edirne'den yok mu mesela şöyle güzel balon atacak?
T V
Edirne'den yok mu mesela?
Yok
T V
Evet.
mu Ün, Ünyeli Ordulu bir kardeşimiz?
Ecem bir çağır, çağır bakalım hadi artık gelsinler bir balonlar uçursunlar be.
Batu yap bir çağrı be.
E hadi bakalım yap bir çağır, uçursunlar balonları.
Hemşehrilerimizi çağır.
E hadi çağırma, yok mu akrabaların, eşin dostun var?
<laughs>
Bak birisi yine hala mesela neden balon istiyorsunuz yazmış. Herhalde yeni geldi ondan dolayı.
Evet.
Bir daha mı bir açıklama yapsak acaba?
Hı hı.
Safa'cığım sen yap bir açıklama daha be.
Safa'cığım bir daha.
Ben mi yapayım?
Yap kardeşim.
elli, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar balon sembolik. elli defa anlattık bunu ya.
Safa, Çağan'la Ege adını söylemeni ve taklit yapmanı istiyor ve elli balon daha alıyormuş. Hakan sanırım.
Bir balon diyorlar. Evet.
Hani
Göğe
elli balon
nerede?
Bakan adlı kullanıcı on altı balon gönderiyorum demiş.
alıyormuş. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
on altı balon. Çok iyi.
Çok teşekkür ederiz.
Batu ben de senin dediğini duymadım bu arada.
Evet, çok iyi gidiyoruz.
Bir daha mı söylesen?
Sanırım elli balon geldi. Siz de gördünüz mü?
Evet. Hakan
Evet.
Veysel Bey İzmir'de olur.
elliyi biz göremedik.
Ee, şey.
Ben de görmedim.
Ben de görmedim.
Evet, bu arada
İBAN e, Gülhan Gülhan Hanım sormuş. İBAN'ımız başa tutturduk. Akbank Serkan Gülkan adına. Bu arada yüz balon yazdı Serhan Saka. Doğru mudur acaba Serhan Saka?
lütfen doğru olsun.
Ya hadi lütfen doğru olsun yani.
Lütfen. yüz
Yani
yüz
yolluyorum.
Teyit edebilir miyiz
Selim Bey.
yolluyorum diyor.
acaba?
Selim bravo.
Pardon bir saniye. Bekir Zeyrek yazmış. Ee, yedi yüz dolar göndereceğim ama PayPal linkinizi bulamadım diye. Arkadaşlar PayPal hesabımızı yazabilir misiniz yoruma? Bekir Bey şimdi yazıyoruz.
Evet, çok iyi gidiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Selim Bey'den yüz balon geldi bu arada.
Ya bize düşmüyor mu?
Ee, çok teşekkür ederim.
evet bu yani bunu teyit edebiliyor muyuz yani bunun geldiğine dair bir teyidimiz var mı?
Bugünlük bir balon alman da çok yeterli. Çok sağ ol.
E, D M'den, D M'den e, elli balon ve yüz balon gibi tutarları D M'den dekont istiyoruz.
Selim Bey çok çok teşekkürler.
Evet.
Lütfen. Evet. Çünkü biraz e, yüklü balonlar.
Evet, dekontunu da atın arkadaşlar. Madem bir iyilik yaptık, bir güzellik yaptık, bunu da görelim
Evet.
Evet.
resmi olarak.
Ee, bu arada
Ee, Mor Jolly adam mı bilmiyorum. Atacağım şimdi elli demiş. Teşekkür ederiz.
Tamam.
lütfen, lütfen arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Haydi böyle devam.
Mustafa Bey bir balon benden demiş.
Çok sağ olun.
Sağ olsun.
iki bin yedi yüz kırk yedi olduk demiş Ece.
Çok iyi gidiyoruz. Ee, galiba arkadaşlar Trakya şivesi işe yaradı. Safa'dan da bir taklit mi gelse acaba?
Ben de taklit yapalım o zaman sizi Trakya şivesi taklidini yapayım.
Utku Alp toplamda yirmi beş balon olmuş.
Karpuz gibi açıldı mı?
De orta ikiye yarınız hadi bakayım.
T ortada ortada ikiye yarıldı.
Hadi. Gönderin bakayım balonları, uçurun bakayım hadi.
Arkadaşlar yeni gelenler olabilir.
Aa, Edirne Havsa'dan bir balon demişler.
O yüzden tekrar tekrar
Çok sağ
İnşallah doğru.
size bırak bu işi.
olun.
Biz, ben açıklama yapacağım.
Kuzenim Nöber dört balon göndermiş. Çok teşekkür ederiz.
Dört balon geldi arkadaşlar. Balon dediğimiz şey sembolik bir şey.
Çok sağ olun.
Burada balon aslında elli T L demektir.
Galiba buraya yazmak geri geldi.
Bu elli T L, elli lira gönderdi. Yerine bir balon gönderdi. Diyoruz ki daha böyle hoş gözüksün. Çocuğumuz için de böyle balon, çocuk için de öyle güzel bir e, oyuncakımsı bir e, tabirden dolayı böyle
Simge.
Şu an bizi izleyen herkes bir balon gönderse ne kadar fazla olacak aslında,
bir şey kullanılıyor.
Evet.
farkında mısınız?
Evet arkadaşlar.
Evet, bin yedi yüz on altı kişi vardı. bin yedi yüz kişi var ortalama. bin altı yüze döndü.
Evet. Birer balon göndersek muhteşem olur.
Şimdi herkes elli lira göndermiş olsa şu alttaki I B A N'a mesela çok güzel bir hareket olur ya.
Mis gibi.
Evet bu arada e, Cemile gelmek istiyor e, arkadaşlarım.
Evet.
İsterseniz bir değiş tokuş yapabiliriz.
Ben çıkıyorum. Ben çok bayağı durdum ben burada.
Tamam.
Tamam Safa'cığım.
Tamam.
Safa teşekkür ederiz.
Sağ ol kardeşim. Öpüyorum seni.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Kimsenin hakkına da girmeyeyim. Ben teşekkür ederim. İnşallah bir katkımız olmuştur.
Daha da olmazsa da
Tabii ki de.
Tabii ki de, tabii ki de.
daha da olacaktır inşallah.
Ne demek.
Yapacağız bu işi. Merak etmeyin.
Çok sağ olun. Çok
Çok sağ
Bu
sağ olun.
olun.
iş bu
Sağ ol canım.
Hoşça kalın.
akşam yapıyoruz.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hadi iyi yayınlar. Ee, güzel bağışlar arkadaşlar size de. Hadi yapın bir güzellik ya. Hadi görüşürüz.
Uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Devam.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz Safa, sağ olasın.
Bay bay.
Ecem Turhan dört balon Efe'ye demiş. Çok teşekkürler.
Çok
Çok sağ olun.
Ay teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz Ecem. Aksu Serpil bir balon. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet işte bunu diyoruz arkadaşlar. Şu an bizi izleyen herkes birer balon gönderse. İki balon göndermiş Ediz.
Ediz iki balon
Çok
İki balon
göndermiş.
sağ ol.
Çok sağ olun.
vermiş.
Evet.
on T L göndermiş.
Böyle böyle bir balon,
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
bir balondan ne olur demeyin.
Evet, yayına yeni katılanlar e, soruyorlar. E, burada bizim oğlumuz e, Asrınefe beş aylık şu anda S M A tip bir hastası. Ölümcül bir hastalık maalesef. Ve Asrın Efe'yi yaşatabilmemiz için Amerika'daki gen tedavisine ihtiyacımız var. Bunun da e, fiyatı iki milyon iki yüz elli bir bin yedi yüz elli dolar. E, Biz bunun e, yarısından fazlasını topladık. yüzde elli beşini toplayabildik ve bu şekilde topladık. O yüzden e, lütfen sizler de ne kadar destek verebiliyorsanız esirgemeyin bu akşam için. Herkesin desteğini bekliyoruz. Hep birlikte oğlumuzu yaşatalım.
İnşallah.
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 Teşekkür ederiz. Yine nasıl gönderebilirim diyenlere kısaca açıklayalım. Aşağıda pinle tutturulmuş I B A N hesabı var. Bir balon sembolik olarak elli lira arkadaşlar. elli lira I B A N'ı atarsanız bir balon almış oluyorsunuz ve buraya bir balon aldım derseniz onu da biz sayıyoruz, söylüyoruz burada sesli olarak.
Okey.
Kuzey ve Çiğdem'den iki balon demişler.
Ee, çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Böyle balon alıyorsunuz arkadaşlar. Biz de burada söylüyoruz.
Evet.
Ne kadar fazla balonumuz olursa Asrınefe için o kadar umut oluyor. Biz o kadar mutlu oluyoruz. Sizler o kadar mutlu olacaksınız yardımcı olduğunuz için. Çorbada sizin de tuzunuz olacak.
on balon göndereyim ama yurt dışından nasıl göndereceğim yazmış.
Yurt dışından nasıl göndereceğim sorusu var tekrar.
Yurt dışından PayPal ve GoFundMe hesaplarımız var ve ayrıca dolar ve e, euro hesaplarımız mevcut.
PayPal.
E, arkadaşlarımız D M'den kendilerine ulaşırlar.
Profilimizde tüm bilgilerimiz yer alıyor. Bize mesaj atabilirler. Ee, yayından sonrası için de.
Bir de bir balon az diye düşünme.
Evet.
Yani öyle bir şey yok.
Evet.
Birler birikir bin olur sonuçta. Hepinizin katkısını bekliyoruz şu anda. Gerçekten burada bin üç yüz doksan dokuz kişi var. Herkes bir balon bağışlasa çok mutlu olacak bu aile. Hepimiz çok mutlu olacağız.
Evet.
Evet, e, Cemile gelmeye hazırmış bu arada. Bir istek gönderebilirsek.
Cemile Can Yurt.
Kullanıcı adı Cemile.
Can Yurt.
Can yok.
Okey.
E, R.
Mavi tiki olması lazım.
Bekil e, kişi yazmış. PayPal hesabı lütfen demiş. PayPal linkimizi arkadaşlarımız sıklıkla yazıyorlar. Hatta hemen sizden sonra da yazdılar.
Evet.
İstek gönderdik Cemile Hanım'a.
İlerici Kadınlar Derneği'nden sanırım dört balon geldi.
Dört geldi. Bir de bir beyefendi bir balon da benden
Çok sağ olun.
Pay- PayPal üzerinden yirmi beş balon yollamışlar yurt dışı.
yazmıştı. Bediran Bey teşekkürler.
Oo, çok iyi.
İyi. Cemile geldim buradayım yazmış.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Abdurrahman Bey, alıcı kişi S G doğrudur.
Yayalım herkese.
Serkan Gürkan.
altmış bir balon geldi. Mehmet Selim
Oo, çok
Ya çok
Oo,
altmış bir.
teşekkür ederiz.
süper.
Bravo, bravo.
Çok sağ olun.
Dekont
Dekontu da göndermişler.
Süper.
çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Selim Bey. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, böyle o zili biraz çaldırmak istiyoruz biz.
Bir balon.
Teşekkür ederiz Melis.
Melisa Hanım bir balon. Çok sağ olun. Cemile Hanım istek gönderdik.
Cemile isteği.
Yine aynı şey olacak herhalde.
Evet.
Ee, eğer isteğimizi göremiyorsanız canlı yayından komple çıkıp daha sonra tekrar Instagram'a girip bildirimlerinizde yer alacak. Bildirim olarak yer alacak.
üç bine çok az kaldı.
Evet arkadaşlar biraz hızlanalım.
Ee, çok teşekkür ederim Aydın Bey. Balon göndermiş bir tane. Hatay'dan selamlar.
Evet, Hatay'dan
Teşekkürler.
Hatay'a da selamlar.
selam yollamış.
Hatay'a selamlar.
Büşra'cığım hoş geldin. Bir balon al o zaman. Hmm.
Evet Cemile istek. Abi tekrardan söyler misin çıkıp gelmesi gerektiğini?
Evet Cemile.
Sen söyleyince oluyor.
<laughs> Cemile Hanım yayından komple çıkın. Instagram'dan da çıkın. Daha sonra Instagram'a tekrar girdiğinizde bildirim bölümüne tıkla, tıklarsanız eğer bizim size gönderdiğimiz e, yayın davetini göreceksiniz. E, ve katılabilirsiniz direkt odaya.
Benle alakası yok değil mi? Çoklu olduğu için.
Yok yok, sizle
Hayır hayır.
Ha, tamam.
alakası yok.
Ecem her şey senin yüzünden.
Hiçbirimizle alakası yok.
Her şey senin yüzünden.
Hadi balon okumak istiyoruz.
Ben
Evet balonları uçuralım
evet.
Değil.
arkadaşlar lütfen.
Balon bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden susuyoruz.
Tuana, Tuana yazmış. Hiç önemli değil. Lütfen yayını e, balon al- almaya inandığınız arkadaşlarınızla paylaşırsanız o da bizim için çok kıymetli.
Evet, alamayanlar lütfen aşağıda sağ alt köşedeki okla bu yayını alabilecek, balon alabilecek, Asrınefe için yardımda bulunabilecek kişilere göndersin. O da çok büyük bir yardım olacak bizim için.
Tekrar attım.
Daha, evet.
Cemile Hanım.
Daveti süresi oluyor.
Tekrar attım şu an.
Tekrar attım.
Aynısı oluyor, balon oluyor.
Bunları Evet, aynen yayını paylaşarak da destek olabilirsiniz.
Evet.
Davetin süresi doldu yazıyormuş. Bir daha gönderebilir miyiz?
Tekrar attım şu an.
Tekrar atıldı.
Attım ama Ayşegül okumuyor.
Özge Hanım iki tane balon almış.
Ben okurum.
Çok teşekkürler.
Yeter ki balon gelsin.
Geldi.
Ben okuyorum balonları.
Sonunda.
Miray on beş lira göndermiş. Çok teşekkür ederiz Miray.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Başardık.
Nasılsınız? Evet, sonunda gelebildim.
Sağ olun.
<laughs>
<laughs> Sizler nasılsınız?
Cemam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyiyiz biz de çok şükür. Çok e, heyecanlandım. Umut oldum tabii ki.
Efe Bey üç balon. Teşekkür ederiz.
Balon, balon, balon. Ay çok güzel ya.
<laughs>
İzliyorum bu arada. Bayağıdır izliyorum. Böyle altmış bir balon, oh ziller.
Evet.
Asıl
Daha çok zil
Sağ
ziller
çaldırmak istiyoruz.
olsunlar.
Asrınefe için. Evet. Kırmızı halılar
Evet, ziller,
Balonlarımız
bekliyorum.
ziller bugün Asrınefe için çalacak inşallah.
sembolik.
İnşallah.
İnşallah, evet.
Balonlarımız sembolik. Asrın Efe için.
Evet.
Ama isteyen olursa hemen buradan gönderebiliriz yani. Biz konseptimizde hazır.
Hepsi hazır. Şu Nurdoğan isimli kullanıcıyı çıkartabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Bekliyoruz.
Allah'ım yarabbim ya. iki yüz lira göndermiş D nokta Sari isimli kullanıcı.
Balon. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Biri demiş ki Cemile Reis için on balon alınır.
Evet, zil diyenler demişler.
Kesinlikle alınır. Cemile Reis için herkes on balon alsın artık.
Hadi.
Ah hadi bakalım.
Gizem teşekkür ederim.
Ah.
İki balon almışsın.
Ayşegül için iki balon almış.
Pardon, pardon. Hadımköy şubeden elli balon geldi.
Evet benim için.
Bravo!
O süper.
Bravo!
Süper.
Tekrar bir açıklama bekleniyor şu anda.
Çok iyi, harika.
Çok teşekkür ediyoruz Hadımköy. Selamlar.
Şimdi Cemile'nin takipçileri yeni geldiği için yine bir anlatalım mı?
Olur.
Evet. Biz anlatalım değil mi?
Kim anlatıyor?
<laughs> Tamam.
Abi bu sefer sen anlat.
Tabii ki, tabii ki.
Balonları anlatalım.
Az önce Safa Bey diyordunuz ya bir anlatın falan diye. Ben de ona istinaden.
Evet evet. Güzel anlatmıştım.
<laughs> Okey. Ee, Asrınefe S M A tip bir hastası bizim evladımız. Ee, şu anda beş aylık. Yurt dışındaki tedavisi için bu akşam burada bulunuyoruz. Yurt dışındaki tedavisinin toplam ücreti iki milyon iki yüz elli bir bin yedi yüz elli dolar. Ee, tamamıyla acımasız bir tutarla şu an savaşıyoruz. Ve biz bu tutarın iki ay içerisinde yüzde elli beşlik kısmını geçmiş bulunmaktayız.
Oh.
Ve bu yüzde elli beşlik kısmı hep bir balon, iki balon, üç balonlarla gerçekleştirdik. Yani bir balonla iki balonla ne olur demeyin. yüzde elli beş olduk şu an mesela iki ay içerisinde. E, desteklerinizi bekliyoruz. Bir balon elli T L, balonlarımız sembolik. Aşağıda başa tutturduğumuz I B A N'a karınca kararınca kaç balon alabiliyorsanız bir ise elli T L, iki ise yüz T L, on ise beş yüz vesaire gibi balonlarınızı gönderebilirseniz çok mutlu olacağız. Ve emoji değil rakam olarak gönderebilirseniz arkadaşlarımız topluyor ve bize motivasyon amaçlı rakamlar belirtiyor.
Evet. Müge'den dört balon
Evet.
Evet.
Anlatalım yani.
geldi. Emre Aslan'dan bir balon geldi bu arada.
Süper.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Birisi sormuş bana, ben yirmi balon alacağım nasıl
Süper.
Evet.
Nurdoğan? Evet.
Ee, yazdı zaten arkadaşımız. Başa tutturduğumuz I B A N numarasına gönderiyorsunuz.
Evet.
Evet.
Lütfen.
Ee, Tunay
Çok sağ olun.
yirmi balon.
abiciğim, yeni gördüm mesajı.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, dinledin değil mi? Buradaydın.
Kim?
Balon alıyoruz.
Aşk, Aşk Böceği doksan dört, e, yurt
Şu an.
Kim o?
dışından PayPal ve GoFundMe e, uygulamalarımız mevcut.
Aracılığı.
Ya çok teşekkür ederim. Tunay abiden yirmi balon.
Teşekkür ederim.
Ee, kuzenimiz kendisi.
Bravo.
Mert,
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun destekleriniz için.
Mertkan'ın kuzeni. Evet, çok teşekkürler. Çok sevindim.
Ecem, bir de yabancı takipçilerimiz için İngilizce bir açıklama yapabilir misin lütfen?
Bana mı diyorsun?
Evet.
Yabancı takipçilerimiz var mı şu anda?
Tabii ki var.
Yani PayPal'i istemişler ama <laughs>
Vardır tabii.
Hadi Ecem.
Müjdat Bey elli balon
Teşekkür ederiz.
elli balon
Kaldım şu
Bravo.
Teşekkür ederiz.
anda.
Çok teşekkürler.
Çok sağlıklı açıklama
Çok güzel.
teyit edebilir miyiz acaba?
yapamayabilirim.
elli mi aldınız?
Şerife Çağan Ege biraz önce elli balon aldı.
Ozan yapsın onu. Ozan. Ozan'ı alın yayına. O yapar.
Adını söyledik.
Evet. E, bu arada Şerife Çağan Ege bizim için almış.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu ediyorsunuz bizi böyle balonlar aldıkça şu anda. on iki yaşındaki arkadaşım, sen alamıyorsan alabilecek birilerine göndersene yayını.
Evet.
Belki onlar alır.
Evet.
Duygu Özcan iki balon almış.
Böyle amca, dayı, teyze.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Duygucuğum.
E, Cemile abla, peki sen ne yapacaksın? Mesela şimdi Safa taklit yaptı. Metin işte skeçte isim geçirdi. Sen mesela iki yüz balon gelirse falan ne yapacaksın? Bir onları söyle. Onları konuşalım biraz.
Ama bu bana söylenmedi. Bu... <laughs> Benim haberim yok.
<laughs>
Şikayet Hanım yaparsın belki.
Yemek yaparım. Şikayet Hanım yaparım, evet.
Şikayet, Şikayet Hanım taklidi gelmez mi?
Gelir.
O zaman bir balonları görelim önce.
Gelir.
yüz euro kaç balon?
elliden, elliden açalım. elli balona Şikayet Hanım yaparım.
yirmi balon yüz euro.
Cansu Hanım sormuş. yüz euro mu göndereceksiniz yani? Cansu Hanım, bunu mu demek istiyorsunuz?
yüz euro.
Cansu Hanım bizim gönüllümüz.
Aa,
Aa,
Evet.
çok sağ olsun.
Ee, o soruyu açıklarsa bize.
O soruyu muhtemelen bir, birisi sordu. Ona istinaden bize de sordu.
Ha.
yirmi balon yapıyor.
Tuna.
yirmi balon yapar şu andaki kurla ama her an her şey olabilir.
Evet, <laughs> aynen.
Nilay'cığım istediğine gönderebilirsin yayını. Nilay on dört yaşındayım.
Ee, Ahmet Bey tabii ki de olur. Bizim hedefimiz on dokuz Mayıs.
Gönderemeyeceğim yani.
on dokuz Mayıs'a kadar Asrınefe'yi e, Amerika'ya, Boston'a uçurma, uçurmak istiyoruz.
İnşallah.
E, ayın beşinde de e, bağışınızı yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Ermin Duygu'dan iki balon. Çok teşekkürler.
Ermin Duygu iki balon.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Oh süper.
Teşekkür ederiz.
Maksimum ne kadar gönderebiliyoruz diye bir şey yok.
Maksimum
Yani minimum
Hepsini gönder.
yüz bin balon gönder.
soracaktınız herhalde.
Bir beyefendi yüz euro göndermiş. O yüzden sormuş Cansu Hanım.
Teşekkür ediyoruz.
He, çok teşekkür
Okey.
Sağ olsun.
ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. yüz euro çok güzel.
Yani Maksimum bir milyon dolarımız kaldı. Onu
Bir balon almış Özgür. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten bir balon, iki balon sayı hiç önemli değil arkadaşlar.
Evet.
Ne geliyorsa elinizden.
Hiç önemli değil ya. Evet.
yirmi euro kaç balon? Bilmiyoruz ama yirmi euro gönderiyorsanız teşekkür ederiz.
yirmi euro iki yüz dört balon yapar.
dört balon.
iki yüz dört balon mu?
Hayır, dört balon yapar.
Ha.
T L'ye çevirdim, sonra balona çevirdim.
dört balon.
üç yüz euro demiş Canan Hanım.
Eyüp bir balon.
Bir balon elli T L. Abdurrahman Bey bir balon elli
Ecem bak.
Çok sağ olun.
T L.
Efendim?
Ecem Euro'ya geçtik. Acaba bir İngilizce mi gelse bir açıklama?
Size söylüyorum işte. Bence Ozan'ı alın.
Ha.
O daha sağlıklı konuşur diye düşünüyorum. Ben yanlış bilgi vermeyeyim.
Ha, İngilizce diye Ozan dedin sen ama şu an
iki yüz otuz üç balon mu?
Evet evet, o yüzden dedim ben.
Balon sayısı mıdır?
O daha akıcı konuşuyor çünkü.
Balon sayısı mı?
E,
Halil Men altı yüz euro demiş. Halil Bey PayPal aracılığıyla mı gönderdiniz?
altı yüz euroyu hesaplayamadım. Beynim durdu.
Bir balon hayırlı olsun inşallah. İnşallah olur.
Teşekkür ederiz bir balon gönderen
yüz yirmi, yüz yirmi balon yapar.
yüz yirmi balon yapıyor.
Ali Bey. Merhaba. Sara yazmış. Ozan Bey bizi takip alma diyorsun İbo ama biz şu an Ozan'la iletişimde değiliz.
Lütfen.
O
Ecem istersen geç.
Ben çıkayım, siz onu alın.
on lira. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkürler. Ali Bey bir balon göndermiş.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
E,
Mehmet Bey,
dört bin euro da benden mi Samet Bey?
dört bin euro mu?
kırk, kırk bin euro yazıyor ama şu an çok inandırıcı bir
Gerçek mi? kırk bin mi?
kırk bin mi? Biz dört bin okuduk.
mesaj değil sanırım bu.
Samet, e, Samet alttan tire yirmi yedi kırk bir. İnanalım mı?
Ben kırk bine o kadar şey yapmadım ki dört bin diye okudum.
Ben evet biz dört bin diye gördüm.
Eyüp'ten iki bilon, iki bilon <laughs> balon.
E,
Halil Bey teyzem de beş yüz lira göndermiş.
Halil Bey'in teyzesinden de beş yüz euro.
Aa, elli balon geldi. Geldi mi?
Yaşasın. O zaman bir şikayet hanım alırız Cemile.
Ebru,
evet, Şikayet Hanım taklidi geliyor.
Evet.
ben, ben e, yapayım mı? Ecem
E,
Evet.
izin ver.
yapacağım.
<laughs> Ben ömrümde böyle dayanışma görmedim. Böyle yardımlaşma görmedim.
Helal olsun sana be Cem abla ya.
Böyle güzel kalpli insanlar görmedim.
<laughs> Teşekkür ederiz. yirmi balon da ben gönderdim demiş Eray. Çok teşekkür ederiz.
O süper.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ahmet Bey yazmış bin dolar Ecem için diye. Ahmet Bey
Helal olsun be.
Ecem be!
Helal olsun.
Yaptın yine yapacağını be.
Çok teşekkür ederim.
Helal olsun.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Müge Hanım yazmış iki balon benden demiş.
ederiz.
Çok teşekkürler Müge Hanım.
Çok sağ olun.
Bu euroları e, balona çevirip toplam sayımıza ekliyoruz değil mi?
Süper.
Tabii tabii.
Tabii tabii arkadaşlar onun hesaplarını yapıyor.
Ha. Tamam.
Mali müşavir arkadaşlarımız var.
Oo,
İyi, süper.
Çok güzel.
güzel.
Hata olmaz.
Süper.
Çıngıraklı Matilda Derin on balon göndermeyi düşünüyorum demiş. Çok teşekkür ederiz.
Düşün, düşünmek de olur ama
Düşünmeyin efendim. Elinizi korkak alıştırmayın. Yollayın gelsin.
Siyavas halam elli balon demiş.
Erkan Bey iki balon, çok sağ olun.
elli balon daha geldi.
Siyavas Halami. elli balon. elli balon
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
geldi.
Bugün ziller Asrınefe için çalıyor arkadaşlar. Uçuralım balonları.
Aa, Emre çok teşekkürler. Emre Avcı Elmadağ'dan çok yakın liseden arkadaşım.
Aa, tanıdık. Teşekkür
Sevgiler Emre.
Çok eski
ederiz.
Eyvallah.
arkadaşım.
Teylat
Telat Akyıldız bir balon.
Teşekkür ederiz Emre Avcı. Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
bir balon.
Teşekkür ederiz.
Harikasın.
Arkadaşlar amaç nedenmiş? Amaç Asrın Efe'yi tedavi ettirebilmek.
Evet.
S M A tip bir hastası Asrınefe şu an beş aylık. Yurt dışındaki Boston'daki tedavisi iki milyon iki yüz elli bir bin dolar. Onun için burada bir dayanışma gecesi düzenliyoruz arkadaşlar. Amacımız bu.
Ahmet Bey üç balon göndermiş. Çok teşekkür ederiz. Geldi mi?
Teşekkür ederiz.
Gönderdiyseniz gelmiştir. Büyük ihtimalle. Dekont gönderebilirsiniz emin olamadıysanız.
Evet. Bir toplam sayı alabilir miyiz? Nasıl gidiyoruz? Ne yaptık? Ne ettik? Bayağı toparladık gibi.
Evet arkadaşlar, rakam alabilir miyiz?
Evet. Çok iyi gidiyoruz maşallah.
Ece, şey Cemile dondu bu arada. Hah geldi.
Heh.
Ay çok pardon, bana dekont geldi de Tünay Karatekin'den teşekkür ediyorum. yirmi balon göndermişti.
Çok
Tekrar teşekkür
Sağ olsun.
teşekkür ederiz.
Eyvallah.
ediyoruz.
Çok sağ olun.
Evet.
Evet.
Ezgiözyürekoğlu fan.
Teşekkür ederim. Bir balon almış. Haftaya da bir balon da alacakmış. Çok sağ ol.
<laughs>
Teşekkürler.
Süper, harikasınız.
Balonlar nasıl alınıyor diye soruyorlar. Balonlar başa tutturduğumuz I B A N numarasına bir balon elli T L karşılığında kaç balon alabiliyorsanız I B A N numarasına göndermeniz yetiyor.
Yeterli. Ve e, on dokuz Mayıs'a kadar göndermeye devam edebilirler değil mi?
Şu an bin dört yüz kişiyiz.
Şu an gönderemeyen.
Alyuz Mert herhalde. Bir balon. Çok sağ ol. Yedi balon Eyüp'ten.
Aynen öyle. Eyüp Bey yedi balon. Çok teşekkürler.
Eyvallah Eyüp.
Süper, teşekkür ederiz. Vallahi harikasınız.
Çok iyi gidiyoruz. Hadi çok iyi gidiyoruz.
Hı. Hı.
Yeni katılanlar.
Evet, tekrar söyleyelim. Lütfen burada almadığımız, alamayacağımız balonları yazmayalım. Ee, biz burada oğlumuzun hayatını e, kurtarmaya çalışıyoruz. Onu yaşatmaya çalışıyoruz. Ve çok büyük bir umut vermiş oluyorsunuz. Biz bu akşam bu yayını kapattıktan sonra e, bununla, yani buradaki alınan bir balonla bile bir adım daha yaklaştığımız için sevinmeye çalışıyoruz. O yüzden rica ediyoruz. Çok hassas bir konu. Lütfen yazmayın. Bizim için hiç önemli değil burada alıp al, alamıyor olmanız. Yayını paylaşmanız da çok kıymetli alamayanlar için.
Evet, kesinlikle.
Evet. Nilay Hanım'ın annesinden iki balon.
Ee,
Çok sağ
Teşekkür ederiz.
<laughs>
olun.
Sağ olun.
teşekkürler Nilay'cığım. Muhammed Ali'den üç balon.
Nilay'dan evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet. Elif Hanım bugünlük iki balon gönderebildim demiş. Çok teşekkür
Falan
Çok sağ olun.
ederiz.
Çok teşekkürler.
Ama on dokuz Mayıs'a kadar devam edecek.
Ahmet Bey, siz ne kadar istiyorsanız o kadar gönderin lütfen.
Hayır, Ahmet Bey sanıyorum yurt dışından destek olacak. Yanlış mıyım ama bir daha yazabilir misiniz Ahmet Bey? Evet, balonlarımız sembolik. Bir balon elli T L.
üç bin üç yüz otuz bir olmuşuz.
üç yüz otuz bir olduk.
Oh süper.
Çok güzel. Devam edelim. Balonları uçurmaya devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Ben bir balon. Mehmetcan, çok teşekkürler.
Gelsin balonlar.
Bayramdan
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Şu an toplam balon sayımız
üç bin üç yüz otuz dört olduk arkadaşlar.
üç bin üç yüz otuz dört.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, alamayanlar aldım demesin.
E, bu arada bir tek arkadaşınız varsa ben e, yerimi ona devredebilirim.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ben de öyle.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın.
Şimdilik biz çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Biz teşekkür
Biz
Her şey
ederiz
teşekkür ederiz.
çok çok güzel olacak eminim.
destekleriniz için. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça
İnşallah.
İnşallah.
Hadi
kalın.
İnşallah
Sağ olun, hoşça
görüşürüz.
Hoşça kalın.
harika haberlerinizi
kalın.
Görüşürüz.
bekliyoruz. Bekliyoruz harika haberlerinizi.
Evet, e, Metin Pazı birazdan
İnşallah.
İnşallah, çok sağ olun.
tekrar aramıza gelecek ve altyapıdan Tuğba da gelecek
İnşallah.
Tamam.
inşallah.
Metin ve Tuğba'yı alacağız birazdan. Ecem'cim sen de çıkıyor muydun? Sen çıkmıyor muydun? Çıkıyorsun sandım.
Yedi balon geldi.
Çıkıyorum, çıkıyorum. Öpüyorum hepinizi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Cenan için bir balon yazmış.
Helal.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz Cenan adına. yirmi sekiz balon. Halil Men. Sabah hesaba
Çok teşekkür
Çok sağ olun.
yazarlar inşallah.
ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Metin ve Tuğba gelecek birazdan.
Evet.
Evet.
Bu arada ben de